Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Beni soracak olanlar olursa da teşekkür ederim arkadaşlar. Ben çok çok iyiyim. YouTube kanalımız 10.000 aboneye ulaştı. TikTok hesabımız 33.000 takipçide şu an. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Bana destek olduğunuz için. Şimdi kardeşlerim, 10.000 abone olduğum için çok sevinçliyim. Bu benim için büyük bir aşama. O aşamayı atladım. TikTok hesabımda zaten 33.000. Orayı saymıyorum. TikTok biraz garip bir platform ama YouTube'da 10.000 abone olmak benim için çok önemli bir aşama. Şimdi neden diye soracaksınız arkadaşlar. Şimdi Shorts videosu atarak abone kazanmak kolay. Ama arkadaşlar Shorts videosu atarak, Valorant videosu atarak abone kazanmak o kadar kolay değil. Çünkü ben şey tarzını fazla sevmiyorum. Ha, önceden yapıyordum da hani en sevdiğim 3 skin tarzını sevmiyorum. O videolardan da atacağım. İçerik fikrim bitti. Shorts videosuna içerik bulmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani 10.000 abone olduğum için çok sevinçliyim. Ve neden 10.000 abone olduğum için çok sevinçliyim size onu anlatacağım. Eğer sıkılan kardeşlerim olursa, videoyu izlemezse sizin için ufak bir eski videolarımdan bir kolaj yapacağım. Yani ben de izleyeceğim, yorumlayacağız beraber. Eğer şimdi çıkacak arkadaşlar varsa ki normal videolarımız fazla izlenmiyor. Hepinize abone olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, beni destekliyorsunuz. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin abone olmanız, bana yorum atmanız gerçekten inanın beni ne kadar sevindirdiğini bilemezsiniz. Yani gidin arkadaşlarıma sorun. Ya benim sevgilime sorun ne kadar abi seni seviyorum yorumuna bile ne kadar sevindiğimi onlara sorabilirsiniz. Ellerim durmuyor, kusura bakmayın, ilk defa böyle video çekiyorum. Şimdi kardeşlerim, 10.000 abone neden benim için güzel? İlk olarak ben YouTube'u yani bu sene başlamadım YouTube'a. Ben YouTube'a arkadaşlar çok 2009 ondan beri video atıyorum. Ya hiçbir zaman tutunamadım YouTube'da, anladınız mı? Hiçbir zaman etkileşim alamadım. YouTube'da hiçbir zaman olmadı. Bu birazcık benim YouTube hayatımla ilgili olacak bu video. İzleyen olursa tabii. YouTube'da hiçbir zaman tutunamadım. Size şimdi eski YouTube videolarımı göstereceğim. Benimle alakası olmayan, benim ama benimle alakası olmayan videolarımı göstereceğim. Motor geçiyor. Kardeşlerim, diğer shorts videosu çeken insanları biliyorsunuz. O insanlarla ben aynı zamanda shorts atmaya başladım. Benim YouTube hesabım çalındı. Tekrar alamadım. Biraz o dönem sinirlendim. YouTube'a video atmayı, TikTok'a video atmayı bıraktım kardeşlerim. Sonra tekrar bir YouTube hesabı açtım. Eski videolarımı TikTok'tan alarak yükledim. Öyle öyle 10.000 aboneye ulaştık. Benim için ilk aşama tamamlandı arkadaşlar. Ben bu işi, normal işimi bırakıp yani ben bu işi yapmak istiyorum. Bak cidden parasında değilim. Neden parasında değilim? Benim eski izleyicilerim var. Ben yayın yapıyordum bir dönemde DLive'da. Onlara sorabilirsiniz. Ben çok paralar kazandım orada ama kaç tanesini kendime harcamışım. Yani sorabilirsiniz. Ben kazandığım parayı yayından gelir gelmez atıyordum izleyicilere. Ben ilk başta TikTok'a shorts videosu attım. O shorts videosu izlendikten sonra ben biraz heyecanlandım. Shorts videosuna devam ettim. Şimdi size neden 10.000 aboneye sevindiğimi anlatacağım kardeşlerim. Hep beraber eski videolarımı izleyeceğiz. Bak kaçmak yok. Kulaklığımı takıyorum. Hep beraber şimdi eski videolarımı izleyeceğiz. Video 3 dakika olmuş. Ben bunu keser kırpar bir dakikaya indiririm. Boş konuştuysam affola, çok sevinçliyim arkadaşlar. 10.000 abone TikTok'umuz da bu şekilde arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Bunu küçültürsem gördüğünüz gibi 33.000 takipçi. Teşekkür ederim arkadaşlar. Vallahi sağ olun. Şimdi arkadaşlar benim YouTube'a attığım ilk videoyu açıyorum. Tamam mı? Bakın.
Merhaba arkadaşlar, Ryio'nun mekanına hoş
Ben hop spoiler yedik. Arkadaşlar bakın.
Bu benim sesim. YouTube attığım ilk videolardan bir tanesi. Ya anlayın neden 10.000 aboneye sevindiğimi diye yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar, Ryio'nun mekanına hoş geldiniz. Kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım.
Gördünüz mü arkadaşlar, bu benim. Ryio'nun mekanı. League of Legends en orta koridor. İlk video çok heyecanlı diye atmışım. Kaç izlenmiş bu video? 116 izlenmiş. O zamanlar ne etiket atmayı biliyorum, ne bir şey biliyorum, ne thumbnail yapabiliyorum. Bakın sample logo yazmış. Oradan değişik bir video programıyla render falan alıyorum.
Öncelikle kanaldan bahsedeyim. Kanal işte Ryio'nun mekanı.
Kanal izleriyorum mekanı. Ya bu ses ben değilim arkadaşlar yani. İleri saracak olursak yani 49 dakika video atmışım.
Taşıyacağım maçı da.
30 FPS. O dönem bilgisayarım çok kötüydü. Bak o dönemden 2 sene sonra bu setup'ım o zaman olsaydı o buna eşdeğer çok farklı olabilirdi.
2.
Yani bu bir dönem. Dönem dönem anlatacağım arkadaşlar. Benim bir dönem yok böyle. Şimdi altta gördüğünüz insan benim, tamam mı? Bak o zamanlar facecam'li video atıyorum. O zamanlar facecam'li video atmak bir değişikti ya. Facecam'li atan facecam yazıyordu. Telefonu koydum bakın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halil. Bugün sizlerle League of Legends oyunumuzun devamını çekiyorum arkadaşlar. Giremedim,
O zamanlar bu arkaya bu şarkıları koymayanı dövüyorlardı sanki.
kusura bakmayın. Hemen başlayalım. Bugün gördüğünüz üzere aramda Jax oynuyor olacağım. Ve Facecam deniyor olacağım. Facecam diyeceksin.
Facecam.
Facecam deniyor. W'muzu vuramadık ama. Hayırlısı, arada bir ping çıkıyor.
Bu eski bilgisayarım. Johnny'ler çözünürlükten anlayın yani. En düşük çözünürlükte oynuyorum. Ekranı yaymışım o şekil. Facecam'i koymuşum. Çok kral bir video arkadaşlar. Ben olsam izlerdim.
Şuradan aldık büyük ihtimalle Leona'yı. Çok güzel.
Çok ciddi be çok fazla LoL oynadım. Beni LoL sinir hastası yaptı arkadaşlar. Çok toksik bir insanım. Bakın. Hayatınızda gördüğünüz en toksik insan olabilirim. 5M'de RP yaparken mesela ben trash talkçuydum. Tamam mı? Hiç susmam. LoL beni öyle yaptı işte. Ben çok monitör kırdım. Ben 4 sene oluyor, 3 sene oluyor LoL'ü bırakarak. Şimdi az az oynamaya başladık. Allah sonumuzu hayretsin.
Şöyle.
Bu benim bir dönemim guys. Bir dönem bu. Şimdi iki dönemi kapattık. YouTube hesabım o dönem banlandı. Introyu kes. Şimdi introya bak. Ya bunları gösteriyorum ki arkadaşlar. Uğraştım her zaman. Geri dönüş hiçbir zaman alamadım. Benim geri dönüş aldığım dönem bu dönem, anladınız mı? Ondan teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 3. kanalımın ilk videosuyla beraberim arkadaşlar.
Üçüncü kanal.
Şimdi bu videoda kanal hakkında
Hemen setup'ımı anlatacağım. Sanki şu an çok iyi setup'ım varmış gibi. Şu kulaklık mesela A101'den alınma bir kulaklık. Ya ben setup'a o kadar önem değer veren biri değilim. Ya mikrofonum iyi olsun benim için kafi. Bakın kalem mikrofon var. O dönem 1,5-2 liraydı. Bak çok samimi söylüyorum. Şimdi 50-60 lira olmuş. Samsung kulaklık. Tek setup'ım bu. Laptop var. Laptopun camı kırık. Bir tane monitör taktım. O monitörle oynuyorum. Yani direkt yokluktayım, anladınız mı?
itemları alıp çıkayım da. Geç başlamışım ya.
Telefon kamerasıyla çekiyorum. Telefon depolama alanı dolu. Yaklaşık 15 dakika çekecek diye aramda çekiyorum videoyu.
Güzel.
Arkadaşlar artık buna aktif video yükleyeceğiz. Hani eskisi gibi, ilk kanalımız gibi.
Allah çarpsın full aktif video yüklüyordum. Bu bir dönem. Bu da kardeşimle. Kardeşime dedim gel beraber çekelim. Yok abi dedi.
Güzel bir video hazırlayacağız. Yanında da kardeşim Arda var. Hoş geldin.
Kurban olurum. Çok tatlıydı ya.
Evet arkadaşlar, Arda ile biz hani online kafa topundan önce
Ya ben bu çocukla büyüdüm kardeşlerim ya. Genelde evde oturan birisi olduğum için ya bu çocukla büyüdüm ben. Beraber birbirimizi avuttuk.
bir bizim kafa topumuz vardı. Olduğu için biraz
Of, arkadaki sese bak.
Arda hepsini yiyecek böyle.
Burada Arda'yı yeniyorum, tamam mı? Buradaki cezamız acı koyuyoruz. Çikolatayı yiyoruz. Bak şimdi Arda'nın tepkiye bak Johnny.
Bak.
Gram acı değil. Full RP. Bu bir dönem. Sonra kardeşlerim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Paladins oynuyoruz ve dün de dediğim gibi siz belirleyeceksiniz. Haydi. İsterseniz full LoL de çekebilirim, isterseniz full Paladins de çekebilirim yani.
Burada Paladins oynuyorum.
Siz belirleyeceksiniz. Hadi bakalım kanka.
Paladins video.
Bir şey alıyorum ben.
Tersten başlamışız lan.
Kartal, yanında Kartal var. Çok eski dostum. Çok eski dostum Metin 2'den.
Aynen lan, şaşırdım.
Ben dedim kapı kapanmış lan.
Canlı yayında abone geldi. Emir abone olmuş YouTube kanalıma. Teşekkür ederim Emir.
Ne oluyor? Kim vurdu bana öyle? Allah'ın belaları. Lan Androx orada.
Ya bu da bir dönem. Metin 2 videosu da atıyorum. Her şeyi deniyorum arkadaşlar. Sevineyim bir zahmet 10.000 aboneye. Her şeyi deniyorum ya. Abone yok gelmiyor, anladınız mı? İzlenmiyorum. Biz abi salın da izlensin şu gariban ya. Gerçi Shorts'tan abone kastık da arkadaşlar, o da yani içerik bulmak gerçekten çok zor. Bak gerçekten içerik bulmak için çok zorlanıyorum. Ben konuşmuyorum ama bu videoda.
27 level yaptım. Burada dün 10 kişi kaslıyorduk ya. Yer yoktu bu serverda kasılacak. İşte server daha yeni açılmış. Bir rastgele baktım.
Bu da bir dönem. Sonra buralarda saldım arkadaşlar. Geri mi dönüyoruz diye video. Bak bak şu benim. Johnny'ler bu benim. Yanımdaki arkadaşım da Alperen.
Arkadaşlar,
Yanımdaki arkadaş Alperen, o zamanlar YouTube'a meraklıyız.
ben Alperen. Bugün sizlerle kanalın ilk videosuyla karşınızdayız.
Eski videom.
Yanımda Halil var. Hoş geldin.
O dönem YouTube yapacağız diye ayrı eve falan çıkmıştık. Bazı olaylar çıktı, dağıldık. O dönem yaptığım bir video.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil ve bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bugün kanala geri döndük arkadaşlar ama bu sefer ciddi ciddi geri döndük ve tek kişi de değiliz. Bu sefer hani 3 kişiyiz. Bu sefer olacak inşallah. Kameranın arkasında Alperen var.
Bu dönemden sonra arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte düşük elo'dan nasıl çıkılır videosu
O zaman fena lolcuyum. Ya o zaman fena eloların içinden geç. İrelia top 1 birinci, ben İrelia birinci olmuştum TR'de. Globale oynuyordum. Taşkın abi var. Bak benim çok çok samimi, çok en iyi arkadaşım. Arkadaşlarımdan diyeyim. O da Udyr, Kha'Zix bir tane daha çarla TR'ye sıralamasını oynuyordu. Fena oynuyorduk.
çekeceğiz.
Arkadaşlar şu an bu hesabın ligine hiçbir bilgim yok ama gold geliyor. Bilmiyorum. Düşük elo. Düşük elo'dan nasıl çıkılır videosu çekeceğim. Bu video editle olur mu olmaz mı bir bilgim yok. Görmek lazım. İşte dolanın. Şimdi adam çıkmaz inşallah karşıma.
Buradaki setup'ım da Samsung kulaklık mikrofonu.
İlk başta burayı kullanmak normal oyun değil bu. Umarım fitlemez. Şöyle aldık. Abi temiz oynayacaksınız ha.
Bu da bir dönem kardeşlerim. Ha bu benim YouTube'a başladığım, hani ilk videom dedim ya, ondan sonra yine başladığım bir dönem şu. Bak.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Geç başlattım videoyu, kusura bakmayın.
Geç başlattım videoyu, kusura bakmayın. Çok izledim.
Bir hata oldu. Bugün gördüğünüz gibi 6'da 6 modunu oynuyoruz. Her hafta sonu gelen modlardan.
Sesi duyuyorsunuz mu?
Şöyle.
Arkadaşlar duygulanıyorum. Bak duygulandığım 2-3 şey var. Bir, o dönem bu kadar bu iş yapıp da hiçbir sonuç alamamam. Bak çok uğraştım. Çok uğraştım arkadaşlar. Ya yine bak ben size o 5 video gösteriyorum. 400-500 tane videom var benim böyle. Anladınız mı? Abartı oldu da 300 tane videom var. Size ben ara ara gösteriyorum. Mesela bu dönem dediğimde 50 tane video var. Urf modu gelmişti mesela. 5'te şey Urf modu diyorum. Mesela kopya modu gelmişti. 5 kişi aynı takım, 5 kişi aynı takım. Ondan mesela 10 videom var, anladınız mı? Bu da benim son, bununla bitirelim. Bu da benim arkadaşlar. The Live'da yayın yaptım ben 1-1,5 sene. O dönem çok fazla en keyif aldığım dönem o dönemde arkadaşlar. İzleniyorduk yani orada. Çok güzel dostluklar edindim. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. Hala görüştüğüm arkadaşlarım, izleyicilerim var. Benim kanalımda benim şu an çok yakın arkadaşım Berkant kardeşim mesela. O dönem beni izleyen bir kardeşimdi, anladınız mı? Hala yazan var TikTok'ta. Abi The Live'da yayın açıyordum, beni hatırladın mı diye. Bu da o dönem yapılmış bir şarkı. Bunu dinleyelim, videoyu bitirelim. Çok uzun oldu, özür dilerim, kusura bakmayın.
Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz.
PUBG Mobile.
Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz
Bunu da beni izleyen çocuğun biri yapmıştı bu şarkıyı.
kanalıma hoş geldiniz.
Ey.
Şu an sen benim yanımda olsan var ya, kafanı gövdeden ayırırım, tamam mı?
Ey.
Benim yanımda elektrikli soba var, tamam mı şu an? Bunun önünde kızartırım seni ben. Onaylı partner olduğumuz için artık FETÖ'cü gibi takılıyorum.
Çekerim silahı headshot, bizimki laf değil icraat. Bebeler anca lafla, adamlar zaten icraatla.
Arkadaşlar size benim bir anı anlatacağım. Sağ üstte gördüğünüz çocuk var ya, o dönem gelip bizim custom oyun kuruyorduk mesela. Oyun oynuyorduk kendi aramızda izleyicilerle. Bu çocuk bozuyordu, tamam mı oyunu? Bu çocuğun ben fotoğrafını bir buldum. Fotoğrafını sağ üstte koyuyordum. Her yayın bunu böyle linç ediyordum arkadaşlar. Hatta bir ara dedim ki chat'e sövün lan ben de söveceğim dedim. Sövüyoruz buna, tamam mı? O zamanlar Recep diye bir adam var. DLive'ın Türkiye sorumlusu. Geldi. Biz tam sövüyoruz. Onaylı partnerlere gelmiyor. Ama ben onaylı partnerim, o dönem fazla izleniyorum, tamam mı? Geldi bana bağış atacak. Tam buna ana avrat sövüyoruz böyle küfür. Çocuğu linç ediyoruz ya. O, ama ilk ana avrat o sövdü. Çocuğu perişan ediyoruz. O DLive'ın Türkiye sorumlusu geldi, bir tane elma sattı. Anan satayım durun dedim de adam hiçbir şey yazmadan çıktı. Bir daha da hiç gelmedi YouTube yayına.
İcraat Bizim amacımız nakit değil, bizim amacımız sizi
eğlendirmek, sizle güzel vakitler geçirmek ve de sizi güldürmek. Ekibe bak.
Bitmez nakiti vakittir yok kendini
izletti. Bizi kıskananlar, içerik çalanlar anca hep kıskanırlar.
Anca hep kıskanırlar. Anca hep kıskanırlar.
Ryio'nun mekanı, Ryio'nun zamanı.
Yapıyor bu işi.
Arkadaşlar işte ben bu yüzden 10.000 abone özel teşekkür videosu çekiyorum. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen varsa videoya onlara çok ayrı teşekkür ederim. Video biraz uzun oldu, kısaltabildiğim kadar kısaltacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. İçimi dökesim geldi biraz. İşte bu benim YouTube serüvenim. Daha detaylısını isterseniz çekerim. Bana abone olan arkadaşlar varsa çok teşekkür ederim. Beni mutlu ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.